Şuna ulti atsam saf. Aa, üf. Lan ne oluyor? <laughs> O ne oğlum? Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir kaos videosuna hoş geldiniz. Eudora aldım. Bazı hero'ları kaldırmışlar. Yeni hero'lar eklemişler. Yani kaldırmasalardı daha güzel olurdu. Fanny yok, Moskov yok. Bunlar bu modun krallarıydı. Onları kaldırmışlar. Yerine böyle ilden ile yollayan Barat eklemişler. <laughs> Şöyle hemen şuraya gidelim. Eudora aldım, Eudora oynayacağım. Hayvan gibi vuruyor. Çok hero aldım, çok hero oynadım. Hepsiyle de feedledim. Bunu da buradan belirtmek isterim. Bakalım Eudora'yla da inşallah aynı kaderi yaşamayız. Ne diyor la? Bakalım bekleyelim şuralarda. Biri gelirse oyun başı direkt kafasına vururuz. Çok vuruyor çünkü. Ama gelesi yok herhalde. Şu bir ses açalım. Ben bence sesimi çıkartmayayım. Hüseyin Ali Sakar beni burada döver. Ben buraya keşke girmeseydim. Şuradan sessiz sakin gidersem, şunun kafasına bir tane vurursam bence bir şeyler olur. Tamam özür dilerim. Ne oluyor? Oğlum ne oldu? Carmilla mı o kadar stun attı? Kim attı? Biri çok stun attı bana. Ölecektik lan az da. Şurada bir base atalım. Güzel hasar vurduk ama. Gelme. Güzel, bunlar burada iki. Ben de alta giderim. Altta da Barat var. Oğlum ben kimi tekleyeceğim? Niye A D C yok ya? Ben A D C istiyordum. Bir tane vuruyorsun. Skill'lere basıyorsun abi rastgele. Direkt ölüyorlar. Ben A D C oynayacaktım. Kimse yok. Ben takımla oynayacağım. Kuleyi alırlarsa alsınlar. Kazanmak veya kaybetmek umurumda değil. Merhaba kanka. Ne yapıyorsun? <laughs> Şuna da vuralım bir tane. Bir tane alev atışı. Bir tane Q. yüz yedi can. <laughs> Ya kaçtı. Bu arada o diğer çektiğim videolarda, e, güzel yerleri ekleyeceğim videonun başına. Ya güzel yerleri dediğim öldüğüm yerleri. <laughs> Zaten siz de görünce bana hak öldük.
Şuna bir tane Q atayım la bari. Şuna bir tane Q atayım. Ulti atayım. Hiçbir şey attırmadı ya la. Ulan tekerlek. Neyse. Ölüm süremiz şu an az zaten. Hemen geleceğim, bir de kill alamadım. Yallah oğlum. Bugün bir terslik var ya. Ne kill alabiliyorum ne sürekli ölüyorum. Hadi. Tut oğlum Barat'ı. Ölür diye tahmin ediyorum. Ona da vur bir tane. Bir tane daha. Aha da vurduk. Alev atışı çok vuruyor bu arada. Büyücü veya A D C tarzı bir şey oynuyorsanız alev atışı alın. Şimdi ultim, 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 ultim. Ultim on beş saniye var. Saldır. Benim de hazır değil. Boş ver. Bu bizi keser burada ama. Aha. Yanlış attık. Seni kestim. Ben ölmeyeyim de. Şuna bak ya. <laughs> Böyle hero mu olur lan? Esaret alsak ona işe yarıyor mu ki? Ama hepsi yobaz gibi hero almış. Kırılgan hero yok aralarında. Lan bırak adamı. Aman bana ne. <laughs> Öldü zaten. Akai'yi de oynadım. Onda da güzel oynadım ama öldüm. Yani öldüm dediğim bayağı öldüm. Şimdi bu millet nerede ya? Ha, teker sesi geldi. Hah, saldır ona. Güzel. Ultin açık ama kesti onu. Kesemedi onu. Kestin onu. <laughs> Vur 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 vur. Tam yeterli. O bizi keser. O bizi buradan alır evine kadar götürür. Stun attım. Kaçabilirsen kaç. Güzel. Onu da geçirdim. W döndü, W döndü. Hayır hayır hayır. Tamam. Güzel güzel güzel. Çıkalım buradan. Çık oğlum. Helcurt atlarsan ölür. Yani böyle atlarsan ölmez. Güzel atlaman lazım. Nereye gidelim? Şu mid'e gidelim. Aynı mid güzel. Mid'de T F çok oluyor. Ya multi atmayacağım onu. Öldü zaten. Herkes mid'de olursa olmaz ama. Şunun canı az. Bir Q alev atışına ölür ama bilemedim.
Öldün, öldün, öldün. <laughs> Lan her tarafa şimşek çaktık. Tamam, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Güzel. Burada biri var mı? Yok. Kim ölmüş bizde? Helcurt ölmüş. Gelelim üste. Ultim dönüyor. Ya da üste gitmeyelim. O çocuk kuleye oynayacak. Şuradan beri kafasına bir tane hop hop. Öldü. Ölmedi adam. Yok oldu. Eudora güzel. İlk defa bu kadar öne geçtim ya. Ya bu kadar kill aldım yani, skorum bu kadar iyi oldu. Şu kaos modu geldiğinden beri hep bronz alıyorum var ya. Öldü o. Ay, niye devam etmedi? Git lan. Git lan tekerlek. Tamam yeter yeter, hadi yeter. Güldük eğlendik, öl. Ölebilirim artık. <laughs> İntikamımı aldım. Helcurt'u taşlaşma manyağı yaptılar orada. Adam oradan oraya oradan oraya taşlaşma yiye yiye. Bir Q. Lan Q atsaydın ya. Q atsa ondan ona ondan ona seke seke hepsini keserdi onların. Lolita da çok bozuk. Bu arada oyunun başında söyledim mi bilmiyorum. İstediğiniz hero'ları söyleyin abi. Kaos modundan birkaç video daha atacağım çünkü. Farklı günlerde. İstediklerinizi söyleyin. Ee, ben de ona göre sizlere video çekmeye çalışayım. Zaten çekeceğim de sizin istediğiniz olsun. Yani feedlemediğim sürece. <laughs> Hayırdır? Ölmen lazım senin. Senin ölmen lazım. Niye ölmedin o? Akai'ye niye bir tane bir kere vuruyor ultimiz? Ulan ya. Bedava kill verdik. Ben onu ölür diye şey yaptım. Farmda geri düştük. Lancelot'a da bir kere vurdum bitti. beş altı kere vurması lazım. O da öldü. Çok beklettin. Çok patlatman lazım. Doğdum. Şu arkadakini atalım da. Öldü o. Biraz çaldı bizim çocuk. Çal bakalım, helal olsun lan. Orada alev atışı. Menzil ne kadar? Menzilinde bir değişiklik yok. Geldim kanka. Dayan. Öl kanka. <laughs> Alev atışı benim skill'lerden fazla vuruyor. Tamam, orada sıkıştır.
Aa öldü lan. Yakmaya mı öldü? Sadece kuleye oynayacağım tilt olsun. <laughs> Oğlum ne biçim vuruyor bu? <laughs> Oğlum alın Eudora oynayın bak. Hiçbir mekaniği yok. Olduğunuz yerden hayvan gibi vuruyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Şuna bak ya. Evet arkadaşlar, base'e gidiyoruz. Hazır mısınız? İyi bari. <laughs> Küçük kuleye yolladı. Şuradan bir tuttu çocuk beni diğer maçta. Böyle geldim geldim şuna çarptım. Sonra Alucard vardı, kafama bir atladı, öldüm. Neyse buralara geçeyim ya. yirmi saniye beklemeyin. Hemen geldim. Geliyorum geliyorum, bekle. Lan oğlum duvara takılmışım. Şu öküze bir tek atmamız yok mu? Yakalayamıyoruz ki tek atsak. Öf. Neyse buraları da geçelim. Başladık gene ölmeye. Tekrar doğup gelmiş bulunmaktayım. Sürekli ölüp ölüp doğuyoruz bakalım. Merhaba kanka. Oy doçladı lan. Hani bu da niye bir kere vuruyor oğlum benim ultim ya? Neyse gene öldük. Gene geçelim. Of. Tekrar doğdum. <laughs> Silah sıralı maçı. O bilerek yapıyor bu arada karşıyı tilt etmek için. <laughs> Ulan ya. Bunlar da lord alıyor. Oğlum eğlence modu lan bu. Eğlence modu. Şunu al. Git de şuradan. Bak ya. La oğlum niye ölmüyorsunuz ya? <laughs> Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Bak sabahtan beri ölüp ölüp duruyorum zaten. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Şunun tipe bak. Of. Devam et, devam et. Bitirirsin oradan, devam et. Lan devam et. Üç kişi yukarıda. Oğlum açardın orayı. Öleceksin şimdi. Salak. Arkadaşlar peş peşe beş kere öldüm herhalde. Dediğim gibi herkes birbirine tek atıyor bu modda. Yapacak bir şey yok yani.
Akai de sağ olsun tutup tutup fırlatıyor bizi. Döne döne daha doğrusu. Paras da güçlüymüş ha. Lolita'yı kesiyor. Bu da bitti. Ver bana şu kan kanadını. Hepsine tek atacağım. Buradan biri çıkar mı? Şöyle bir tane vursak. Şimdi kimse yok. Nereye gideceğiz? Bunu kese gördüm onu da kesemem ki. Dur kanka. Evet, kill almış bulunmaktayım. Artık başlayalım yani. Artık zamanı geldi. Go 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 go. Devam et. Tut bunu, tut bunu, tut bunu. Bana fokus atmayın. Şuna bak. Ölmesi lazım. Patla bir daha. Güzel. <laughs> Adam kar sopası bastı. Kar sopası bitti. Herkes kar sopası almış. Ben de alayım. Ben niye almıyorum? Ben de alayım. sekiz kere öldük yani. Güzel on ikiye iki gidiyordum ben. Bu modda alacaksın ya. Bu modda duvar rüzgarı da alacaksın. Kar sopası da alacaksın. Şuna bak. <laughs> Helkurt kötü ya. Şuna bak, ultisi bitti, gene döndü adamın. Gel lan yanıma, gel yanıma, ben keseceğim onu. Gerçi sen de kestin herhalde. Hop. Aa, kaçtı lan. Helal lan. Adamın ultisi gene döndü. Kaç saniye oğlum bu? Şuna bak. Minyonu nereye götürdü? <laughs> Hadi la Q basmıyor. Şarjım da az benim ha. on beş. Bana gelecekti. Ulti görünce gelmedi. Birazcık pussam bence güzel olur. Sen ol, sana ulti atmayacağım. Hasarımız da bu arada bayağı bir arttı. Görüş vermek istemiyorum kimseye. Hatta buradan gidersek oyun bile biter. Oyun bitti. <laughs> Ya şu yaptığımız var ya, karşı taraf yapsa ben de derim aynısını. Cidden derim ya. Lan oğlum şu modda bile kuleye oynuyorsunuz Lord Ali. Ben de derim. Ama oyun bitmiyor şimdi yani. Çok da uzadı. Ben de sürekli ölmekten sıkıldım. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz hero'lar varsa yorumlara yazın. Ben de sizlere onları çekmeye çalışayım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. doksan sekiz K yüz diyeceğim. yüz K vurmuşuz yeter. Görüşmek üzere arkadaşlar.